Evet arkadaşlar, şu anda annem elinde bir çiçek fidanı ile geliyor. Büyümüş. Şimdi ne olacağına bakacağız bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bugün annem çarşıdan geldi ve gelirken elinde iki tane poşetle geldi. Burada iki tane gülümüz var ve çok güzel bir çiçek almış. Malum arkadaşlar, 5 Mayıs Hıdırellez günü. Biz de bunun için böyle güllere yazılar yazıp resmedip asacağız. Dileklerimizin kabul olması için arkadaşlar. Hıdırellez gelecek. Bu dileklerimizi bir dokunuşta Allah huzuruna götürecek arkadaşlar ve inşallah dileklerimiz kabul olacak. İsterseniz şimdi ne yazdığımı göstermeyeceğim ama yazım aşamasını izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi niyetimi yazdım. Altına da resimledim ve bozuk paramızı bir kağıda sardık. Şimdi bunu gül saksımızın altına şuraya bir yere koyuyorum. Şöyle birazcık saplayalım. Bunu da arkadaşlar aynı şekilde koyalım. Arkadaşlar inşallah Hıdırellez gelir benim kağıdıma dokunur ve dileklerim kabul olur. İnşallah sizin de aynı şekilde olur arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.